Bu spora başlayan adam. Arkadaşlarının gazıyla altı aylık üyelik yaptırdı. Günlük ayakkabısının altını sildi, çorabı ise klasik. Ve tabi başlamadan önce Instagram'a fotoğraf atıyor. En ağırını kaldırıp kısa yoldan kas yapmak istiyor. Tüm aletleri deneme konusunda nasıl da hevesli. Bir anda göbeğini eritip fit olmak istiyor. Şuna bakın, kaslılara nasıl da özeniyor.
Kolay gelsin. Ya ben kilo vereyim diyorum. Çok şey yapmaya gelmiyor. Kas falan istemiyorum yani. Ben biraz göbek erisin, biraz fit olayım yeter. <laughs> Öyle. Oldu. Görüşürük.
Spora başlayan adam hiçbir şeyi tam yapmadan seansı bitirdi. Kenarı oya işlemeli havlusuyla terini siliyor. İzlemeye devam. Üçüncü hafta seansları ekmeye başlayıp evde yatmayı tercih ediyor. Bir ay sonra ise sporu tamamen bıraktı. Yiyor, içiyor, yatıyor.